Merakla beklediğimiz 5. bölüm sonunda çıktı. Bölümün geneli beni pek tatmin etmese de haliyle finalden önceki bölüm olduğu için halen heyecanlıyım. Bölüm boşluğun içerisinde açılıyor. İlk bölümden itibaren zamandan silinen kişilerin aslında tamamen yok olmadıklarını, Void yani Türkçesiyle boşluk denilen bir yere gittiklerini öğrendik. Giren Tempad olmadığı sürece çıkamıyor. Çünkü boşluğun içerisindeki birisinin dışarı çıkabileceği bir rotası yok. Tıpkı dışarıdaki birisinin içeri girmesine yardım edecek bir haritanın olmaması gibi. Tabi zamandan silinme durumu boşluğun içerisine tek yönlü bir bilet oluşturuyor. Bölümün sonunda Mobius, Sylvie'nin Ravonna'dan çaldığı Tempad'le kaçabildi. Çünkü o Tempad Ravonna'nın bulunduğu konuma kayıtlıydı. Senariste bir alkış tutmak lazım. Boşluk mevzusunu çok güzel yapılandırmış. Tabi haliyle boşlukta sadece insanlar değil, bir yandan da o canlıların yanında gelen eşyalar da yer almakta. Bu eşyalar da tıpkı Loki gibi zamandan silinen varlıklar. Mesela bir zaman çizgisinde Yellow Jacket tıpkı Scott gibi küçülmenin yanında büyümeyi de öğrenmiş. Bu nedenle devasa bir Yellow Jacket kaskı görüyoruz. Çizgi romanlarda Thanos birkaç sayı boyunca kendi adının yazılı olduğu bir helikopteri kullanıyordu. Demek ki o zaman çizgilerinden birisi de buraya düşmüş. Avengers filmlerinden hatırlayacağımız Helicarrier ve ne olduğunu tanımlayamadığım başka bir cismi daha gördük. Peki bu boşluk dediğimiz yer tam olarak neresi? Bence bölümün başındaki konuşma bu soruyu cevaplamakta.
When we prune a branched reality, it's impossible to destroy all its matter. So we move it to a place on the timeline where it won't continue growing. Basically, the branch timeline isn't reset, it's transferred. To where? A void at the end of time.
Ravonna'nın bu cevabı her şeyi bilmemesinden kaynaklı. Kaç videodur Kang'in geleceğini defalarca söylüyorum. Her seferinde varlığına dair birkaç yeni detay daha öğreniyorduk. Bana kalırsa bu bölümle beraber TVA'yı kuran kişinin Kang olduğu kesinleşmiş oldu. Fatih Kang isimli video serimi izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. O videolarda Kang karakterini ve kendi imparatorluğunu ele almıştım. Kısaca Kang abimiz bir zaman hırsızı. Farklı zaman dilimlerine yolculuk edip dünyaları fethediyor. Üstüne üstlük fethetmekle de kalmıyor, ele geçirdiği zaman çizgilerini Chronopolis adını verdiği bir bölgeye hapsediyor. Chronopolis'te Kang'in zaman çizgisinde yer aldığı için gelişmeye devam edemiyor. Bence Ravonna'nın bahsettiği boşluk çizgi romanlardaki Chronopolis'in ta kendisi. Yetmedi mi? Çizgi romanlarda Kang abimiz zamanda yolculuk etmek için zaman makinesini icat ediyordu. Geçmişe gittiğinde o dönemdeki insanlar şaşırmasın diye de üzerine Firavun kostümü geçirmişti. Bu bölümde ise durduk durmadık yerde koskoca bir Sphinx heykeli görüyoruz. Yetmedi mi? Çizgi romanlarda Elite isimli kara bir buluta benzeyen bir abimiz var. Bu abimizin bir diğer ismi ise Zaman Arafı olarak geçmekte. Kendisi de Kang gibi bir zaman hırsızı. Hatta zaman imparatoru. Kendisi Kang'in yarattığı zaman çizgisi için o kadar büyük bir tehdit ki Kang Chronopolis'e sızmaması için Elite'e karşı bir bariyer oluşturuyor. Elite dizide Kang'in düşmanından ziyade bir çeşit koruması olarak karşımıza çıkmış olabilir. Bana kalırsa TVA'yı kuran kişi Kang abinin ta kendisi.
Ravonna ablamızı da Timekeeper'larla kandırmış durumda. Tam da bu nedenle Ravonna da tıpkı Sylvie gibi her şeyin arkasındaki kişinin kim olduğunu merak ediyor. Çünkü kendisi de bilmiyor. Bölüm boyunca bir nebze dahi olsa diğer Loki'leri tanıma şansı bulduk. Çocuk Loki kardeşi Thor'u öldürmüş. Anlatma şekli ve davranışlarından da görüldüğü üzere soğukkanlılıkla öldürmüş. Yaşlı Loki'nin yaptığı konuşmadan da anlaşılıyor ki karakter gelişimi tamamlanmış durumda. Farkında olmasa da aradığı tek şey ölümüne anlam kazandırmak. Adamcağız gayet de onurlu bir şekilde gitti. Lokiler birbirlerinden her ne kadar farklı olsalar da Thanos'la anlaşma yapmaları, ölümü kandırmaları ve defalarca ihanet etmeleri gibi birçok yönleri aynı. Loki'yi en temelde tanımlayan özelliklerin bu şekilde gösterilmesi çok güzeldi. Ayrıca Başkan Loki'yi de gördük. İlk defa Tom Hiddleston tarafından oynanan başka bir Loki'nin varlığına tanık olduk. Yanlış hatırlamıyorsam 3-4 yıl önce Vault Loki başlığı altında birkaç sayılık bir seri yayınlanmıştı. Ben tıpkı 5 Loki'nin oturup konuşması gibi herkesin iki çift laf etmesini beklerdim. Onun aksine bir kol şakasıyla alternatif Loki konusunu kapatmış oldular. Alternatif Loki'lerin yanında bir tane de alternatif Thor görmüş olduk. Beta Ray Bill'i görmeyi beklerken bir anda kurbağa Thor'u görünce dumura uğradığımı söylemem lazım. Ayrıca kaşla göz arasında Mjolnir de gösterildi. Şahsen pek ihtimal vermiyorum ama Thor Love and Thunder'da kullanılacak Mjolnir belki de bu sahnede gördüğümüzde aynıdır. Ha bu arada fark ettiyseniz Pixar filmlerindeki Pizza Planet arabasına bir çeşit gönderme de yapıldı. Bölümden çıkardığım tahminlerse şu yönde. Loki Mobius'a sarılırken tıpkı ilk bölümde cebindeki Tempad'i aldığı gibi şimdi de cebine bir şey koymuş olabilir. Belki de cebine yerleştirdiği şey Mobius'un TVA'yı alaşağı etmesinde işine yarayacaktır. Son bölümde ya Kang'in ta kendisini göreceğimizi, ya adını duyacağımızı ya da hiç olmadı After Credits'te varlığına dair ufak bir göz kırpılacağını düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.